Hiç giysilerinin üstüne daha iyi uymasını diledin mi? Veya hayatı biraz daha kolaylaştırmalarını? Bunu en son ne zaman yıkamıştım ya? Merak etme, aklının da vücudunun da daha rahat etmesini sağlayacak giysi ve ayakkabı tüyolarımız var. Güzel bir kitabın içinde kaybolmak gibisi yok. Ee, Lily? Küçük bir çarşamba sürprizine ne dersin? Bana mı? Teşekkürler Kevin. Ne düşüncelisin. Ne acaba? Aa, çok güzel. Bir deneyeyim ha? Aa, bilemedim. Harika görünüyorsun. Keşke bunu biraz değiştirebilseydim. Aslında neden olmasın? Hırkayı masaya ser. Sonra ortasından düz şekilde kes. Evet, güzelce. Dümdüz. Ve ister inan ister inanma, tek yapman gereken bu. Ve... Vay canına, bu daha mı iyi oldu ne? Ne düşünüyorsun Kevin? Vay canına, bu sana aldığım hırka mı? Bunu yapmak nereden aklına geldi? Aa, biraz kestim o kadar. Müthiş olmuş. Pekala, saçım tamam. Sadece giymem kaldı. Çamaşır yıkamalıyım. Çünkü sadece bu kalmış. Bu yeterince temiz mi acaba? Zararsız görünüyor. Aa, berbat resmen. Uf, oh. Üstüme bir şey giymeden derse gidemem ama. Peki ya... Kimse bakmıyor değil mi? Şunu bir açayım. Güzel, Kevin meşgul. Bütün dolabı benim. Şuraya bir bakayım hele. Bu renk tam bana göre değil mi? Birkaç ufak ayarla tabii. Kevin fark etmeden gitsem iyi olur. Ay amma bol geldi. Acaba bunu daraltmak için yapabileceğim bir şey var mı? İşe tişörtü pantolona sokmakla başla. Dikkat et kabarık olmasın. Sonra kolları sıvamak için sütyen askısını kullan. Düzgün görünmesi için içeri kıvır. Öbür tarafı da unutma Lily. Kim derdi ki sütyenler bu kadar kullanışlı olacak diye. Böyle daha iyi. Yanlış mı gördüm? Çünkü bu tişört cidden müthiş görünüyor. Ucuz atlattım. Birkaç küçük aksesuarın neler yapabileceği ne kadar şaşırtıcı değil mi? Zafer diye buna derim.
Giyimle ilgili aksilikler sadece giysilerin başına gelmez. Ayakkabıların da başına gelir. Bunlar da hiç bağlı kalmıyor. Sıkıca bağlayayım da takılmayayım. İşte oldu. Bence bu tamamdır. Heh. Şaka mı bu ya? Şimdi de öbürü çözülmüş. Bu saçmalık hiç bitmiyor. Ama belki de çözüm tam burnunun dibindedir. Vay canına, bu bağcıkları da nereden buldun? Aslında bunlardan bana da lazım çünkü benimkiler çözülüp duruyor. Bu numarayı bilmiyor musun? Bağcığı kendi çevresine şöyle sar. Tamamen sarılana kadar devam et. Sonra ucunu içine sok ve çek. Sıkılaşana kadar çek. İşte düğüm oldu bak. Sonra aynısını öbürüne de yap. Sonuna kadar çekmeyi unutma. Şimdi yapacağımız biraz karışık. İşte şöyle. Şimdi iki bağcık da güzel sarılı halde. İkisini birleştir ve birinin ucunu öbüründeki sarmalın içine sok. Şimdi aynısını diğer uçla da yap. İçinden geçir. İşte böyle. Şimdi iki ucu da çek ve sarılı kısımları birbirine doğru it. İyice sıkı olana kadar çek. Bayağı havalı oldu değil mi? Bir daha bunlara takılmayacağım. İyi de onları çözebilecek miyim? Bayağı kolaymış. Hey! Kevin uyan! Hadi gidelim. Sabah koşusu yapmak istemez misin? Hadi ama geleceğine söz vermiştin. Şiddete gerek yok yalnız kardeşim. Ama sorun olmazsa şu eşofman altını alacağım. Eski eşofman altını yenilemek mi istiyorsun? Kesilmiş olan bacakları şöyle kıvır. Sonra dikiş makinesinden geçir. Ve kat yerini bastır. İşte sevimli yeni bir şortun oldu. Ama işimiz daha bitmedi. Kesilmiş bacağın alt kısmını kes. Sonra üç parçaya böl. Dikiş makinesine geri dönelim. İki parçayı şu şekilde birbirine dik. Bu tamamsa üçüncü parçayı diğer parçaya dik. Sonra da kalan uçları birbirine dik.
Yuvarlak bir şekil elde etmiş olman lazım. Şimdi bir lastik al. İki kenarı üstüne katla. Dikince şöyle görünecek. Ve şimdi yoga matını serip esneme zamanı. Tabii güzel bir çalışma müziği eşliğinde. Aa, dünyanın sonu mu geldi ne? Müziğin sesi çok yüksek. Tam uyuyordum ya. Aa, kalkayım bari. Spor mu yapacağız? Bu da ne? Sanatsal bir proje falan yaptığımı hatırlamıyorum. Yine uykumda el işi yapmışım herhalde. Güzel egzersiz kıyafeti Lili. Bunu buldum da. Aa. Ne? Daha önce egzersiz kıyafeti görmedin mi? Gizem çözüldü. Bazen giysilerle ilgili aksilikleri önlemek için ikinci bir şans gerekir. Ee, bu tam olmamış gibi. Cidden mi? Biraz tarzını değiştirsem? Şimdi daha mı iyi? Of, şimdi de kabarık oldu. Öf! Başka ne yapabilirim? Bu lastik işime yarar. Bugün örgü yok. Tişörtün alt kısmını al ve bük. Toparlanınca saç lastiğiyle bağla. Sonra da şöyle içine sok. Sevimli değil mi? Kevin! Ha? Vay canına, bu bluz çok değişik görünüyor. Biliyorum, harikayım. Görüşürüz. Hoş bir buluşmadan önce Kevin kusursuz görünmek istiyor. Ve tam zamanında yetişeceğim. Umarım çiçekler hoşuna gider. Ayakkabılarımı giyip gideyim. Aa, ama bunlar çok yıpranmış. Aa, sadece on dakikam var. Lili, ütüyü biraz alabilir miyim? Olur. Hadi şunu halledeyim. Ama önce bağcıkları çıkar. Sonra ayakkabıların ucuna biraz kumaş tık.
Ütüleyeceğin yerin üzerine bir kumaş ört ve su püskürt. Sonra ütüyü yavaşça ayakkabıya bastır. Bir dakika sonra hazır olması lazım. Farkı görebiliyor musun? Yepyeni gibi görünüyorlar Kev. Kim bu kadar basit bir dokunuşun bu kadar fark yaratacağını düşünürdü ki? Çok etkileyici. Gitsem iyi olacak. Hatta koşayım en iyisi. Kevin dokuzda burada olacağını söylemişti. Pardon, geciktim. Bu çiçekler çok iyi özür tabii. Çok zekice. Bu giyim tüyolarından birini kullanır mıydın? Öğrendiklerini arkadaşlarınla paylaş ve bunun gibi daha fazla harika video için one two three go YouTube kanalına abone olmayı unutma.